Sadece Hatay'ın değil bütün dünyanın Arsuz gibi olmasını temenni ediyoruz. Çünkü bu kadim topraklarda öyle bir kardeşlik, öyle bir bereket var ki Allah nazarlardan saklasın. Bu her coğrafyaya, her ilçeye, her ile. Ben bir Arsuzlu hemşeriniz olarak bu topraklarda sizlerle birlikte nefes almaktan ve sizlerle birlikte yaşamı sürmekten büyük kıvanç duyuyorum. Çünkü Arsuz kardeşlik demektir. Arsuz bütün dinlerin, bütün görüşlerin kardeşçe yaşadığı bir coğrafyadır. Ve bu coğrafyayı anlamlı kılan siz kıymetli misafirlerimiz bugün bizlere davetimize iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Allah Ramazanımızı kabul eylesin. Allah her ayı Ramazan ayı gibi bereketli, kardeş ve barış içerisinde geçirmeyi nasip eylesin.
Kaleden başlayalım, Samandağ sınırından İskenderun'a doğru geleceğim. Kalede köy konutları devam ediyor, Işıklı'da devam ediyor, Tatarlı'da yaşam başladı, Haymaseki üç etap yaşam başladı. Öbür tarafta Hüyük'e gelin, Hacı Ahmetli'ye gelin. Öbür tarafta üç güllük, ondan sonra aşağı Kepirce, yukarı Kepirce, Pirinçlik, Arpa Deresi ki Arpa Deresi on tane mahallenin birleştiği bir alan oldu. Köylülerimize adeta yeni köyler oluşturdu devletimiz. Öbür taraftan yine İskenderun Arsuz gelir geçerken hepiniz görüyorsunuz. Arpa Deresi mevkiinde Toplu Konut İdaresi tarafından üç bin yüz konutluk, tam üç bin yüz konut. Dörtler çarparsak ortalama bir aile yaklaşık on iki bin kişinin yaşayacağı toplu konut evleri yapılıyor. Ve Allah kısmet ederse toplu konutları otuz bir Temmuz'da vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Köylerde de en son biten köy inşallah yıl sonuna kadar biter ve biz Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın emir ve talimatları doğrultusunda can kayıpları harici vatandaşlarımızın tüm kayıplarını gidermek üzere sözlerimizi tutmuş olacağız. Ve yine devletimiz kırk yıldır başına bela olan, kırk yıldır insanlarımızı üzen, her aileye, her ocağa bir ateş düşüren terör belasının da üzerinden gelmek üzere. Hepimiz adımları görüyoruz. İnşallah çok kısa sürede terörsüz Türkiye'de inşa edilecektir. Ve terör belasından kurtulan bir Türkiye'nin bölgesindeki liderliğini ne kadar arttıracağını, küresel anlamda ne kadar ileri pozisyona geleceğini hepimiz gözlerinin önünden geçirsin ve sizin takdirine bırakıyorum. Değerli Hazirun, ben Arsuz'daki dördüncü senemdeyim. Böyle güzel bir ortamda sizlere hitap ettiğim için hakikaten bugün aşırı bir mutluluk duyuyorum. Ve sizleri yakalamışken sizlerin huzurunda bizlere hakim olan yönetim felsefesini haykırmak istiyorum.
Müsaadenizle bu topraklarda yaşayan tüm insanlar ilelebet kardeştir. Ayrımcılık yapan, fitne, fesat yaymaya çalan, çalışan her kim var ise o da kalleşoğlu kalleştir. Bize hakim olan felsefe de budur.